Üçgen kafa ve ağzı yukarı doğru sivri. Ne kadar Serkan? En aşağı bir kırk santim var değil mi?
Fazla.
Güle güle. Şu ağaç yaş Serkan. En fazla suya cortlarım. Basamak yok çünkü abi. Şöyle bir asılayım. Evet. Bu bizi dartar. <laughs> Gel gel.
Hay maşallah.
Gel abi. Gönderiyorum ipi. Al. Gel abi gel. Yaş o. Evet evet. Güzel. Abi burada çok... yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört. Bugün Serkan Yerdelen dostumla beraber dere boyunda keşfe çıktık. Daha önce ben bu dere boyunda yaklaşık üç kilometre, iki buçuk üç kilometre kadar e, keşif yürüyüşü yapmıştım. Şimdi bıraktığım yerden ilerisine doğru devam ediyoruz Serkan dostumla beraber. Güzel yerler. Ferah, serin bir ortam.
Orman muhteşem.
Orman süper ya vallahi.
Hiç el değmemiş maşallah.
Bu şu an üstünde bulunduğumuz yerde muhtemelen büyük bir göldü ama yukarıdan gelen, yanlardan gelen toprakla dolmuş. Evet, yukarı doğru devam edeceğiz ve muhtemelen bu bayırdan devam edeceğiz oraya doğru.